Bardak kırıldığı anda çıkan o çınk sesi yok mu? İlk duyduğumda işte benim içimdeki çatlak da böyle ses vermiş olmalı diye düşündüm. O an dışarıdan bakıldığında sapasağlam duran bir bardağın aslında içten içe paramparça olduğunu fark ettim. Ve kimsenin bundan haberi yoktu. Dışarıya karşı taş gibi görünmek kolaydır. Asıl mesele içindeki cam tozlarını kimseye belli etmemektir. Bu, modern insanın en büyük paradokslarından biri değil mi? İçsel bir deprem yaşarken dışarıya kusursuz bir dinginlik sunmak. Bu sessiz çığlık, varoluşumuzun derinliklerinde yankılanan bir melodi gibi. İçimizdeki o çınk sesi sadece bir kırılmanın değil, aynı zamanda bir uyanışın da habercisi olabilir. Belki de o ses, yıllardır biriktirdiğimiz, görmezden geldiğimiz, hatta kendimizden bile sakladığımız çatlakların yüzeye çıkışıdır. Dışarıdan bakıldığında hayatlarımız pürüzsüz bir cam gibi parlar. Sosyal medya filtreleri, özenle seçilmiş kelimeler, hep bir iyi olma hali. Ama içimizde, o camın ardında görünmez yaralar, duyulmaz fısıltılar ve paramparça olmuş hayaller saklıdır. Bu durum, Jean-Paul Sartre'ın kötü niyet, bad faith kavramını akla getiriyor. Kendimize ve başkalarına karşı dürüst olmaktan kaçınarak, özgürlüğümüzün ve sorumluluğumuzun yükünden kaçma eğilimimiz. Kendi gerçekliğimizle yüzleşmek yerine toplumsal beklentilerin ve kabullerin konforlu yalanlarına sığınırız. Bu sessizlik bir nevi varoluşsal bir kaçıştır. Geçen ay toplantıda patron, "Bu sunumda sadece ben konuşayım, sen sessiz kal," dedi. "Olur," dedim. Maaşın sesini kısmaya gücüm yetmiyor zaten. O sırada içimdeki küçük isyankar bağırıyordu. Yanlış söylüyor, itiraz et. Ama o küçük sesin kredi kartı ekstresi yoktu. Benimkinde hala taksitler tükenmemişti. Susmak bazen ekonomik bir zorunluluk, bazen kültürel bir dayatma, bazen de çıplak hayatta kalma refleksi. Michel Foucault'un işaret ettiği gibi iktidar ilişkileri sadece fiziksel değil, aynı zamanda söylemseldir. Kimin konuşma hakkına sahip olduğu, kimin sesi duyulduğu, kimin susturulduğu, toplumsal hiyerarşilerin ve güç dengelerinin bir yansımasıdır. Bu sessizlik bir seçimden ziyade çoğu zaman bir zorunluluktur. Bir nevi sessiz kalma sözleşmesi imzalarız.
Kendi sesimizi kısmak pahasına sistemin çarklarında dönmeye devam ederiz. Bu durum, bireyin özgür iradesiyle toplumsal yapının dayatmaları arasındaki gerilimi gözler önüne serer. Eve döndüm. Moralim dipteydi. Annem aradı. Sesin kısık geliyor. İyi misin? Türkçe'de iyiyim demek çoğu zaman beni bırak, yara bantlarımı tutmaya çalışıyorum demektir. Ben de görevimi yaptım. İyiyim dedim. Telefonu kapatınca anladım ki gün boyu konuşmadığım tek kişi kendimdim. Kendimle konuşmaya başlayınca da hiç hoşuma gitmeyen bir gerçek çıktı. Susmak, dışarıdan bakılınca dirayet, içeriden bakılınca susuz çöl. Bu durum, modern insanın kendine yabancılaşmasının acı bir göstergesidir. Dış dünyaya uyum sağlama çabası içinde kendi iç sesimizi, arzularımızı, hatta acılarımızı bile sustururuz. Bu, Martin Heidegger'in Dasein kavramıyla ilişkilendirilebilir. Varoluşumuzun otantikliğini yitirip onların the they dünyasında kaybolma hali. Kendi içsel diyalogumuzu kesmek, kendimizi bir çölün ortasında yapayalnız bırakmak gibidir. Bu çöl sadece sessizlikle değil, aynı zamanda anlamsızlıkla da doludur. Sosyal medyada suskunluk ise apayrı bir spor. WhatsApp'ta yazıyor, çıkıyor, sonra cümle siliniyor ya, o kayan üç nokta. Modern zamanların en gergin davul solosu. Instagram storiesinde herkes kahkaha atıyor, ben de like'lıyorum tabii. Ama story kapanınca kahkaha da bitiyor. Geriye yankı kalıyor. Tweet'te doğruları söylediğim için kaybettiğim o arkadaş diye paylaşanlar var. Yarım saat sonra işten atıldığı haberini yine Twitter'dan veriyor. Demek ki susmamak da bazen pahalıya patlıyor. Guy Debord'un gösteri toplumu teorisi bu durumu mükemmel bir şekilde açıklar. Gerçek deneyimlerin yerini imajların ve temsillerin aldığı bir dünyada yaşıyoruz. Sosyal medya bu gösterinin en büyük sahnesi. Burada sessizlik bazen bir strateji, bazen bir korku, bazen de sadece bir görünmez olma arzusudur. Herkesin mükemmel hayatını sergilediği bir platformda kendi kırılganlıklarımızı ve sessizliğimizi göstermek bir nevi tabu haline gelmiştir. Bu durum bireyin otantik benliğini sanal bir maskenin ardına gizlemesine yol açar. Peki neden susuyorum? Çünkü korkuyorum. Açık konuşursam yalnız kalır mıyım? Çünkü konforuma bağlıyım. Patronun gözüne batmayayım. Taksitler aksamasın. Çünkü toplum ayıp olur diyor. Ben de tamam diyorum.
Ve asıl trajedi şu: susmak kırılmayı engellemiyor. Sadece kırıkların sesini kısmış oluyorsun. Cam hala çatlıyor ama ses desibel seviyesi sıfır. Bu nedenler bireyin özgürlüğünü kısıtlayan, onu bir kafese hapseden görünmez zincirlerdir. Korku, yalnız kalma endişesi, toplumsal dışlanma riski bireyi kendi sesini kısmaya iter. Konfor alanı bir nevi altın kafestir. Dışarıdaki belirsizlikten kaçmak için içsel özgürlüğümüzden feragat ederiz. Toplumsal normlar ve ayıp kavramı bireyin ifade özgürlüğünü kısıtlayan güçlü bir mekanizmadır. Bu sessizlik bir nevi içsel bir intihardır. Kendi benliğimizi başkalarının beklentileri uğruna feda ederiz. Bir de tarih var tabii. Epiktetos köle doğdu. Bacağı kırık yaşadı. Gene de sustu mu? Hayır. Kontrol edemediklerin moralini bozmasın, dedi. Seneca'ya bak. Roma saraylarında lüks içinde yaşıyordu. Yine de bazen susmak erdemdir diye öğüt verdi. Görünen o ki, statü ne olursa olsun insanlar ağızlarını kapatmanın inceliklerini öğreniyor. Ama Sokrates, adam kafayı konuşmayan hayat yaşamaya değmez fikrine taktı. Atina'da idam edildi. Cesaret mi, delilik mi? Tartışılır. Bu örnekler, suskunluğun ve konuşmanın felsefi boyutlarını gözler önüne serer. Stoacılar için suskunluk, içsel huzuru korumanın bir yolu iken, Sokrates için konuşmak, hakikati aramanın ve sorgulamanın temelidir. Bu, bireyin kendi değerleriyle, toplumsal beklentiler ve hatta ölüm tehdidi arasındaki çatışmayı gösterir. Hangi yol daha erdemlidir? Kendi iç sesini dinleyip bedelini ödemek mi? Yoksa toplumsal uyuma boyun eğip sessiz kalmak mı? Bu soru, her bireyin kendi varoluşsal yolculuğunda cevaplaması gereken bir sorudur. İşte tam burada kendi hayatıma baktım. Benim susmalarım ne zaman erdem, ne zaman korku, ayırt etmek zor. Bir cümleyi yutarken içimden şimdi patlarsam dünyam başıma mı yıkılır diye geçiriyorum. Sonra mukayese ediyorum. Patlamazsam içimde yıkılacak olan dünya hangisi? İkisi de benim evrenim. Biri dışarıda, biri içimde. Bu içsel sorgulama, bireyin kendi otantik benliğini keşfetme yolculuğunun bir parçasıdır. Kendi suskunluklarımızın kökenlerini anlamak bizi özgürleştirebilir. Korkudan mı susuyoruz? Yoksa gerçekten bir hikmet mi var bu sessizlikte? Bu ayrımı yapmak, kendi değerlerimizi ve sınırlarımızı belirlememize yardımcı olur. İçimizdeki dünya ile dışımızdaki dünya arasındaki dengeyi bulmak, varoluşsal bir sanattır.
Derken küçük bir deney yaptım. Bir gün boyunca ne düşünürsem sesli söyleyeceğim dedim. İlk üç saat içinde arkadaş çevremden sürgün yemiş Tibet keşişi gibi tek başıma kaldım. Meğer filtre dediğimiz şey sosyal yağmur ormanlarının ozon tabakasıymış. Kalkınca herkes ultraviyoleye maruz kalıp kaçıyor. Ama deney sayesinde şunu anladım. Susmak bazen diplomasi, bazen de kendine haksızlık. Bu deney toplumsal etkileşimlerde filtrelerin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. İnsanlar başkalarının ham ve filtresiz düşüncelerine maruz kalmaya hazır değiller. Bu durum bireyin kendini ifade etme özgürlüğü ile toplumsal uyum arasındaki gerilimi ortaya koyar. Tamamen filtresiz olmak yalnızlığa yol açabilirken sürekli filtreli olmak da kendine haksızlık etmektir. İdeal dengeyi bulmak hem kendimize hem de başkalarına karşı dürüst olmanın bir yoludur. O halde ideal denge ne? Konuşurken yıkıcı olmamak, susarken yıkılmamak. Bu formülü çözmek matematikten zor. Çünkü değişkeni çok. Kim var karşında? Ne kadar krediye ihtiyacın var? Duygusal açlık seviyen kaç? Fakat tek sabit parametre şu. Kırılmak ses çıkarmaz. Onu sen duyar, sen tamir edersin. Bu denge, Aristoteles'in altın orta kavramını akla getirir. Aşırılıklardan kaçınarak erdemli bir yaşam sürmek, ne tamamen suskun kalmak, ne de her şeyi pervasızca söylemek. Önemli olan ne zaman ve nasıl konuşacağımızı bilmektir. Kendi içsel kırılmalarımızı fark etmek ve onları onarmak dışarıdan gelecek onaylara bağlı değildir. Bu, bireyin kendi içsel gücünü ve sorumluluğunu keşfetmesidir. Şimdi seni burada yakalamışken soruyorum. Bugün sustuğun hangi cümle seni en çok incitiyor? Belki seni seviyorum demedin. Belki haksızsın diye bağırmadın. Belki de yardım edin diyemedin. Hepsi senin içinde bir yerlerde yankılanıyor. Ve ben biliyorum, o yankı sen konuşana kadar susmayacak. Bu yankı içsel bir çağrıdır. Kendi sesimizi bulmaya, kendi hakikatimizi ifade etmeye yönelik bir davettir. Bu sadece bir konuşma eylemi değil, aynı zamanda bir varoluşsal eylemdir. O yüzden yoruma bir kırık kalp bırak. Kaç kişiyiz aynı sessiz şarkıyı dinleyen? Görelim. Ve abone ol. Çünkü burada bazen susuyoruz, bazen söylüyoruz. Ama her videoda içimizdeki camın çatlaklarından sızan ışığı birlikte yakalıyoruz. Unutma, kırılmanı kimse duymadıysa hikayen bitmemiştir.
daha yeni başlıyor. Şimdi kendi sesini bulma ve o sessizliği kırma zamanı. Yorumlarda düşüncelerini paylaş. Bu topluluğun bir parçası ol ve kendi hikayeni yazmaya başla.